Merhaba Fahrenheit katılımcıları. Bugün biraz bel ve sırt bölgesi çalışacağız. Oturarak başlayacağız. Şöyle dizler yere doğru gelsin. Eller omuzların altına doğru, dizler de kalçanın altına doğru gelsin. Ayak parmakları takılı. Şimdi nefes verirken kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştırdın iyice. Bakışlar göbek deliğine doğru. Aldığın nefeste belinde bir çukur oluşturdun. Bakışlar ileriye doğru, kürek kemiklerini birbirine doğru çek. Nefes verirken bir kez daha. Aldığın nefeste bakışlar ileriye doğru, kürek kemiklerini birbirine doğru çektin ve aşağıya doğru, kalça geriye. Ayakların üstünde yere doğru getirebilirsin biraz daha rahat oluyorsa. Bu iki hareket arasında gidip geleceğiz. Birkaç kez. Verdiğin nefeste iyice ellerle yeri it, omuzları çökmeden. Bir kez daha. Son iki kez. Nefes verirken iyice it, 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 it. Aldığın nefesle belinde bir kavis oluşturdun. Son kez ittin, iyice it. Tekrar belinde bir kavis oluşturdun. Bakışlar ileriye doğru. Buradan kalçayı topuklara doğru düşür. Ellerini öne doğru uzattın. Koltuk altları yere doğru gelsin, alnın yerde. Dirseklerini yere yapıştırdın. Şimdi buradan hiç dirseklerini yerden kaldırmadan burnunu, göğsünü şöyle yere doğru sürüyerek tüm bedenini yere doğru getirdin. Eller omuzlarının altında, aldığın nefeste şöyle omuzlarını geriye doğru aldın. Dirsekler yanlara doğru açık değil. Dirsekler geriye doğru. Sırtı geriye doğru yasla. Omuzlar geriye ve aşağıya doğru. Bakışlar ileriye doğru. Mümkünse kalça kemikleri yerde, göbek deliği yukarıda. İt kendini geriye doğru. Verdiğin nefeste kalça topuklarda. Bir kez daha yapacağız. Dirseklerini yere yapıştırdım. Şimdi kendini çek öne doğru. Ayakların üstü yerde, omuzlar geride. İt kendini geriye doğru. Son kez dirseklerini yere yapıştırdım. Öne doğru gel. Dirsekler bükülü, göğsünü kaldırdın, bacakların arası açık. Buradan kalçayı topuklara doğru getirdin.
Dizlerin üzerine doğru geldin. Ayak parmaklarını tak. Kalçayı kaldır. Burada biraz yaylan. Omuzları biraz açmak için. Yavaş yavaş ayaklarla ellerine doğru yürü. Dizlerini bük, öne doğru katlan. Şöyle sırtını rahat bırak, boynunu rahat bırak. Göğsün üst bacaklara doğru gelsin. Ayakların arasını birazcık aç. Dirseklerden tut. Şöyle dizlerini bük. Şöyle dirsekler yere doğru gelsin. Sırtın biraz rahatlasın. Kalçayı yere doğru getirdin. Bacaklarını öne doğru uzattın. Şimdi sırt üstü yat. Buradan dizlerini büktün. Avuç içleri yerde. Dizlerini kendine doğru çekip burada kalabilirsin. Ya da ayaklar şöyle başın gerisine doğru gelir. Dizlerini bükebilirsin her zaman. Şöyle ellerini bacaklarının etrafından geçirebilirsin. Şimdi burada kalçayı omuzlarının üzerine doğru itmeye gayret edebilirsin eğer boynunda bir problem olmuyorsa. Yoksa olduğu yere kadar. Şöyle sırtının açıldığı bir yer üst tarafa doğru. Burada kal bir süre. Ayakların üstü yere gelebilir. Ayaklarını takabilirsin. Şöyle bacaklarını tamamen dümdüz uzatabilir. Ayaklarının altından tutabilirsin. Yavaşça burada avuç içleri yere doğru gelsin. Yavaş yavaş omuzları yere doğru getir. Ayaklar yere doğru gelsin. Bir oturma pozisyonuna doğru gel. Buradan bacaklarını uzattın. Dizlerini bük. Göğsünü üst bacaklara yapıştır. Bacaklarını tamamen uzat. Şimdi gelebildiğin kadar öne doğru gel. Sırtın dik. Sonra tamamen gövdeyi bırak bacakların üzerine doğru. Burada kal. Kamburun çıkabilir burada. Dilersen başının altına şöyle yükselti alabilirsin. Bacakların arasına koyup şöyle başını da getirebilirsin yükseltinin üstüne. Burada kal bir süre.
Eğer başın alt bacaklarına doğru gelebiliyorsa gelsin. Burada kal. Şimdi bir kez daha gövdeyi kaldırdım. Tekrar sırt üstü yat. Aynısını tekrar yapacağız. Bacakları kaldırdın. Ayaklar başın gerisine doğru. İstersen bacaklarını dümdüz uzat bu sefer ya da dizlerini bük. Kollar başın gerisinden gelsin. Şöyle elleri dirseklerden yakalayabilirsin. Dizler yere doğru gelebilir. Yavaş avuç içlerini tekrar yere doğru getir. Yavaş yavaş omurları tek tek yere doğru getirirken bir kez daha gövdeyi kaldır. Bacaklarını uzat. Öne doğru katlan. İyice ilk başta sırtın dik gelebildiğin yere kadar gel. Şöyle dizlerini büküp göğsünü üst bacaklarını yapıştırabilirsin. Sonra serbest bırak ağırlığını. Sırtın kamburlaşabilir. Öne doğru katlan. Burada kal. Yavaşça gövdeyi yukarıya doğru aldım. Şöyle ellerini ayaklarını tam tersi yönüne doğru çevir. Ayak tabanları yere doğru gelsin. Kalçayı yukarıya doğru kaldır. Şimdi burada dizlerini görebiliyorsan dizlerine doğru bak. Eğer göbek deliğini görebiliyorsan başı geriye doğru sarkıtabilirsin. İyice kalçayı yukarıya doğru it.
Yavaşça kalçayı yere doğru getirdin. Bacaklarını uzattın. Sırt üstü yat. Ayak tabanları yerde. Şöyle avuç içleri yere doğru gelsin. Orta parmaklar topuklara doğru. Kalçayı yukarıya doğru kaldırdın. Dizlerin de çok böyle yanlara doğru açık olmasın. Sanki büyük bir top sıkıyormuşsun gibi. İç bacakları birbirine doğru çek. Şöyle omuzları içeriye doğru alıp ellerini yumruk yap kuyruk sokumunun altında ve yumruğunu yere doğru bastır. Buradan kalçayı yukarıya doğru it. Burada kal bir süre. Biraz daha kalçayı kaldırmak istiyorsan ayak parmak uçlarını yükselebilirsin. Yavaşça yere doğru getir kalçayı. Şöyle dizlerini göğsüne doğru çek. Şöyle yanlara doğru biraz sallanabilirsin. Belinde masaj yapmak için bir kez daha yapacağız. Ayak tabanlarını yere doğru getirdin. Tekrar orta parmaklar topuklara değsin. Kalçayı yukarıya doğru kaldırdın. Elleri kuyruk sokumunun arkasında kenetle. Omuzlarını içeriye doğru al. Verdiğin nefesle yumruğunu yere doğru bastır. Kalçayı yukarıya doğru. Yine dizler çok ayrılmasın. Ayaklar öne doğru bakıyor. İyice kalçayı kaldır yukarı. Kaldırabildiğin kadar. Omuzları içeriye doğru topla. Yavaşça kalçayı yere doğru getirdin. <laughs> Dizlerini bir kez daha çek. Karnına doğru. Bir kez daha şöyle beline masaj yapmak için sağa sola yuvarlanabilirsin. Öne arkaya doğru sallanarak bir oturma pozisyonuna doğru gel. Buradan bacaklarını iki yana doğru aç. Buradan öne doğru katlanacağım. Şimdi yavaş yavaş gel. Ne kadar gelebiliyorsan. Yavaşça ellerle geriye doğru yürüdün. Ayak tabanları yere doğru gelsin. Şöyle dizlerin üzerine doğru gel. Eller omuzlarının altında. Şimdi buradan sağ bacağını yukarıya doğru kaldırdım. Sağ ayak parmakları point olsun. Şimdi 3 kez ayak parmağını yere değdirip indir. Şöyle yukarıya doğru tekmele.
Sonra dizini büktün. Ağırlığı sağ elime doğru verdin. Sol elle sağ ayak bileğinden ya da ayağın üstünden yakala. Şimdi diz aşağıda kalıyor ya. Dizi yukarıya doğru it. Belinde bir kavis oluşsun. İyice it yukarıya doğru. Ağırlığı biraz öne doğru verebilirsin. Yavaşça bıraktım. Sol el yere doğru gelsin. Aynısını diğer tarafta yapacağız. Şimdi sol bacağını geriye doğru uzattım. 3 kez. Şöyle yukarıya aşağıya doğru. Sonra yukarıda kaldın. Dizini bük. Ayağını yakala. Ağırlığı sol tarafa doğru verdin. Öne doğru. Ve buradan sol dizi yukarıya doğru iterken belinde bir kavis oluşsun. Göğsünü öne doğru ittin. Sağ omuz geride. Yavaşça ayağını bıraktın. Kalçayı topuklara doğru düşür. Biraz dinlensin belin. Yavaşça buradan dört ayağa doğru geldin. Eller, el bilekleri tam omuzlarının altında. Dirseklerini bük, göğsünü çeneni yere doğru getir. Kalçayı yukarıya doğru it. İyice göğsü yere doğru bastır, kalça yukarıda. Tamamen yüzüstü yattın. Gövdeyi kaldırdın. Şimdi sol dirseğini yere doğru getir. Sol el parmakları sağa doğru dönüyor. Göğüs öne doğru. Sağ dizini büktün. Şöyle sağ eli sağ ayağının içinden yakaladın. Sol omza çökmeden sol dirsekle yere it, göğsü ileriye doğru ittin. Topuğunu kalçaya doğru çek. Arkadaki ayağın üstüne yere getirebilirsin. Yavaşça bıraktın. Buradan geriye doğru it. Sağ dizini yukarıya doğru itiyorsun. Ve göğsü öne ve yukarıya doğru. Yani sağ ayağın sağ omuzu geriye doğru çekiyor. İki kalçam da yerde. Yavaşça bıraktın. Sağ elini sol elinin üstüne doğru getir. Alnını ellerin üstüne doğru. Biraz dinlen.
Diğer tarafı yapacağız. Şimdi sağ el parmakları sola doğru döndü. Sağ dirseğin yerde. Sol dizini büktün. Şöyle elinle ayağından yakaladın içinden. Böyle sağa doğru çökmüyorum. Dirsekle yere ittim. Göğsü öne doğru çevirdim. Topuğu kalçaya doğru çek. Buradan sol omzu da geriye doğru alıyorum. Sırt yasla geriye doğru. Şimdi buradan dizini yerden kaldırdın. Sol ayak sol omzu geriye doğru çekiyor. Göğüs de biraz daha yerden uzaklaşıyor. Şöyle dizini yukarıya doğru kaldır birazcık. Yavaşça bıraktın. Ellerini üst üste koy, dinlen. Şimdi burada yüzüstü yattın. Ayaklarının arasını aç, bacaklarının arasını. Dizlerini büktün. İşte ellerle ayaklarının üstünden yakaladın. Buradan ayakları geriye doğru iterken göğüs yerden uzaklaşsın. Ayak parmakları point, ayaklar seni geriye doğru çekiyor. Şöyle yaylanabilirsin ya da tamamen dizleri yukarıya doğru kaldırırsın. Omuzlar geride. Şimdi göğüs hiç yerden kalkmıyorsa şu karnının altına bir yastık ya da yükselti alabilirsin. Bu seni yukarıya doğru kaldırır. Buradan ayaklarını tutarsın. Buradan geriye doğru gidersin. İyice omuzlar geride, dizler yukarıda. Dizleri böyle yere gelebilen varsa gelsin. Biraz sırtını kullanman lazım bunun için. Yoksa dizler yukarıda şöyle. Şimdi yavaşça bıraktın. Bir kez daha yapacağız. Yüzüstü yat, dinlen. Bir kez daha dizlerini büktün. Ellerle ayak bileklerini ya da ayaklarının üstünden yakaladın. Buradan ayakları geriye doğru al. Göğsü yukarıya doğru kaldır. İyice dizler yukarıda, omuzlar geride.
Yavaşça bıraktın. Bir kez daha yapacağız. Son kez. Ellerini koy üst üste. Dinlen birazcık. Şimdi dizlerini büktün. Bu sefer ellerini ayaklarının içinden geçir. Buradan geriye doğru it. Omuzlar geriye doğru. Ayak parmakları point ve dizleri yukarıya doğru it. Omuzlar geriye doğru. Böyle dizlerini yere doğru getirmeyi deneyebilirsin. Göğsünün altına yükselti koyabilirsin her zaman. Eğer göğüs çok az kalkıyorsa yerden. Yavaşça bıraktın. Ellerini göğüs hizasına doğru aldın. Ayak parmaklarını tak. Şimdi kalçayı topuklara doğru getir. Biraz belin rahatlasın. Çocuk pozuna doğru gel. Alnın yerde. Yavaşça dizlerin üzerine doğru geldin. Şimdi burada ayak parmaklarını tak. Kalçayı, gövdeyi yukarıya doğru kaldır. Burada kalçayı öne doğru ittim. Omuzlarımı geriye doğru alıyorum. Karnın sıkılı. Sağ el sağ topukta. Sol el sol topukta. Göğüs öne doğru ittin. Bakışlar yukarıya doğru. Şimdi burada kalça geriye doğru gelmesin. Kalçayı dizlerinin üzerine doğru al. Sonra göğsü yukarıya doğru it. Yani kürek kemiklerinden arasından biri seni itiyormuş gibi. Tek tek şimdi ellerini al kalçaya doğru. Ayaklarının üstünü yere doğru getir. Ellerini öne doğru uzat. Çocuk pozuna doğru gel. Bir kez daha yapacağız bunu. Biraz belin rahatlasın. Bir kez daha gel dizlerin üzerine doğru. Eğer ayak parmakların takılı çok rahat olduysa bu sefer ayakların üstünü yere doğru getir. Yine kalçayı öne doğru ittim. Şimdi kalçayı öne doğru iterken şöyle geriye gelmiyorum. Kalça öne doğru, omuzlarımı geriye doğru aldım. Omuzları ne kadar geriye doğru alabilirsen o kadar rahat ayaklarını yakalayabiliyorsun. Şimdi burada geri gelmiş olabilirsin. Geri geldiysen it kalçayı öne. Sonra göğsü yukarıya doğru al.
Yukarıya doğru bakabilirsin ya da başını sarkıtabilirsin. Sana kalmış. Burada kal bir süre. İyice omuzları geriye doğru al. Şimdi tek tek ellerini kalçaya doğru aldın. Başını sarkıttıysan en son başını kaldıracaksın. Kalçayı topuklara doğru getir. En son başın gelsin yukarıya doğru. Bir kez daha ellerini öne doğru uzattın. Çocuk pozuna doğru gel. Kalça topuklara doğru gelsin. Alnın yere doğru. Yavaşça buradan ayak parmaklarını taktın. Aşağı bakan köpeğe doğru gel. Kalçayı iyice yukarıya doğru kaldırdın. Şöyle omuzları biraz açmak için öne arkaya biraz sallanabilirsin. Şimdi sol ayağını öne doğru getir. Sağ dizini yere doğru getir. Arkadaki ayağın üstü de yerde olsun. Ellerini sol dizin üstüne doğru al. Şimdi burada ellerini kalçaya doğru aldın. Omuzlarını geriye doğru al. Göğüs yukarıya doğru. Yine kürek kemiklerini birbirine doğru çek. Bakışlar ileriye doğru olsun. Ellerini kuyruk sokumunun arkasında kenetledin. Şöyle omuzlarını geriye doğru al. İşaret parmakların yere gelebiliyorsa ya da parmak eklemlerin yere doğru gelir. Şart değil, sadece omuzlarını geriye doğru aldığını düşün. Boynunu kapatmadan yavaşça ellerini öne doğru getirdin. Sol ayağını geriye doğru al. Kalça topuklarda alnın yerde dinlen biraz. Belin rahatlasın. Tekrar dört ayağa doğru geldin. Ayak parmaklarını taktın. Aşağı bakan köpek. Şimdi sağ ayağını iki elin arasına doğru getirdin. Sol dizini yere doğru getir. Arkadaki ayağın üstüne yere yerleştirdin. Ellerini sağ dizin üstüne doğru al. Burada şimdi sağ diz önde, sol kalça yere doğru geliyor. Sağ diz iyice öne doğru gitti. Eller kalçada. Omuzları geriye doğru aldın. Sanki dirseklerini birbirine doğru yaklaştırmak istiyorsun. Göğüs açık yukarıya doğru. Elleri kuyruk sokumunun orada kenetledin. Şöyle omuzlarını geriye doğru al.
Parmak eklemlerini ya da şöyle işaret parmaklarını yere doğru getirmeyi deneyebilirsin. Şimdi buradayken getirmesi çok zor. Ama omuzları geriye doğru alırsan biraz daha kolay. Yavaşça ellerini öne doğru aldın. Sağ ayağını geriye doğru al. Şimdi dizlerini iki yana doğru aç. Karnını dizlerin arasına doğru düşürdün. Biraz belin rahatlasın. Ellerini öne doğru uzat. Buradan kalçayı yukarıya doğru kaldırdın. Aşağı bakan köpeğe doğru geldin. Ayak parmak uçlarına doğru yüksel. Şimdi sol ayak sol elin dışında. Sağ ayak sağ elin dışında. Dirseklerini yakala. Buradan ağırlığını öne doğru ver. Dizlerini bükebilirsin. Sonra yavaşça kalçayı topukların arasına doğru getirip dirsekleri yere getirmeyi deneyebilirsin. Kamburunu çıkart. İyice belin rahatlasın burada. Yavaşça kalçayı yere doğru getirdim. Şimdi buradan bir kez daha geriye doğru gideceğim. Sırt üstü yaptın. Ayakları geriye doğru al. Dizler yere doğru gelsin. Bacaklarına sarıl. Şimdi biraz daha kalçayı omuzların üzerine doğru getirmeyi deneyebilirsin. Yavaşça ellerini yere doğru getirdin. Tek tek omurları yere doğru getir. Sırt üstü yaptın. Şimdi burada ayak tabanlarını yere getir. Kalçayı yukarıya doğru kaldırdın. Ellerini kalçanın altına doğru aldın. Sonra bacakları tek tek uzatırken öne doğru dirsekleri içeriye doğru al. Buradan dirseklerle yeri ittin. Göğsü yukarıya doğru kaldırdın. Başın yerden kalksın. Sonra başının tepesini yere getir. Başın tepesi yerde kalacak şekilde dirseklerle yeri itip göğsü öne doğru, göğsü yukarıya doğru it.
Yavaşça dirseklerle yere itin. Başının arkasını yere doğru getirdin. Şöyle ayak tabanlarını birleştir. Dizleri iki yana doğru aç. Avuç içleri yukarıya doğru. Bir süre kal burada 10 saniye. Yavaşça dizlerini birleştirdin. Şöyle ayaklarının altı yukarıyı göstersin. Ayaklarının dışından tut. Yine biraz belini rahatlatmak için şöyle kuyruk sokumunu yere doğru düşürüp sağa sola doğru hareket edebilirsin. Dizlerini birleştir, dizlerini göğsüne doğru çek, öne arkaya doğru sallan, bir oturma pozisyonuna doğru geldin. Ayak tabanlarını birleştirdin. Ayaklarından yakaladın. Şimdi sırtın dik ilk başta öne doğru geldin, geldin, geldin. Sonra sırtını kamburlaştır, öne doğru katlan. Burada kal, ellerle başı destekleyebilirsin. Ne kadar kalabiliyorsan, gelebiliyorsan öne. Yavaşça yukarıya doğru geldin. Teşekkürler katıldığınız için. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.